Şiirler seni anlattı en çok. Varlığın sığmadı türkülere. Sen benim lügatımdın. Üstüne binlerce anlam yüklediğim. Sığınmadı yüreğin. Korktuğum ne varsa unutturduğum. Titreyen gönlüme usul usul dokundu varlığın. Sen benim sızımdın. Kanattıkça içimi acıtan. Merhemi özünde gizli, derdime derman olan. Sen benim özlediğimdin. Bir adımda gurbet yaşatan, nefesime hasretler bırakan. Bir meftundu gözlerin, izimi kaybettiğim. Bir meçhul diyardı gitmişliğin, ardında tüm dillerle susmuşluğum. Sen benim kendimi unutmuşluğumdun. Bilincimden düşmüşlüğüm bıraktı her yere seni. Ben çıktım oradan. İçimdeki aşk, seni çoğaltan, beni azaltan. Yar, sen benim yağmurumdun, içimi yıllar boyu yıkayan. Duru bir yalnızlıktı ellerime bıraktığım, bu selden bana miras kalan. Bir sen vardın yüreğimin uçsuzluğunda, bir de izler gözlerimin sana bakışında. Sen benim sözümün bittiği yerdin, aşkın sükuta vurduğu son yeminimdin. Gözyaşımdın, en günahsız yanımda. Asla unutamadığım asırlarca. Sen benim gözümden sakındığım, sen benim sevmeye bile kıyamadığımdın.